Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yengeçlerle devam ediyoruz sevgili yengeçler. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yengeç olan arkadaşım. 25 Aralık haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Haydi bakalım Yengeç burcu. Arkadaşlar bütün abonelerimin niyetine diye odaklanıyorum. Sizler de niyetime dahil olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kişisel danışmanlık isteyenler Instagram'da Altrafal'dan ulaşabilirler. Evet sevgili Yengeç burcum, hadi bakalım. Genel enerjilerine baktığımda şimdi sessiz sakin bir durumdan geçiyorsun Yengeç burcum. Şu an sessizsin. Dingin bir durumdasın, sakin bir durumdasın. Bu haftayı sanki kendine ayırmışsın. Sanki böyle bir dinlenme zamanı diyorsun. Diyorsun ki hani bir dinleneyim, bir sessizleşeyim, şu tsunami bir geçsin, şu fırtına bir geçsin, şu öfke bir geçsin. Sonrasında bir yoluna bakarım, bir çaresine bakarım dediğim bir enerjidesin. Şimdi bu hafta bu sakinliğin geçecek. Çare aradığın konulara istinaden de beklenmedik mucizeler gerçekleşecek. Beklenmedik olaylar yaşanacak bu hafta. Yaşanan bu olayların üzerine de çok güzel yeni başlangıçlar gerçekleşecek olarak gözüküyor. Peki devam ediyorum diğer kartlarımla yengeçler. Ego, ego, ego. Evet şimdi Yengeç burcum. Bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Şimdi denge kartı diyor ki sabrının karşılığında bir denge elde edeceksin ve bir uzlaşma yapacaksın bu hafta. Etrafında bulunan biriyle tartıştıysan, iş yerinle alakalı sıkıntı varsa, işinle, eşinle, sevdiğinle alakalı bir sıkıntı varsa bu hafta artık başarılı bir şekilde uzlaşma zamanı. Ve bu uzlaşma seni dengeye oturtacak. Duygusal anlamda da ruhen de dengeye oturtacaksın. Bazı konularda yanılıyorsun. Bazı konularda yargıların çok sert. Kendini de bazı konularda çaresiz ve kapana kısılmış hissediyorsun. Burada diyor ki lütfen egondan kurtul. Kapana kısılmış yanılgısından kurtul. Olumsuz düşünmekten kurtul. Kendini koruman gereken senin kendi egon. Egon yüzünden bazı yanlış kararlar alıyor olabilirsin. Buna dikkat et. Mutluluğa giden yolda ilerlemeni engelleyecek olan şey de ego. Burada diyor ki lütfen şu egoyu at bir kenara. Gerçekten sağlıksız bir alışkanlık. Yoluna bak. Duygularına, hislerine bak ki mutluluğu yaşa. Ve hemen ardından görüyor musunuz? İlişkilerle ilgili bu hafta mesajlar biraz sık olabilir yengeçler. Romantik bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Romantik bir başlangıç olabilir. Ya da yeni birileri de olabilir hayatında hiç kimse olmayan yengeç burcum. Yeni birileri de olabilir. Ama güzel bir duygu durumu içerisinde olacaksın. Çünkü anın anını tutmayacak. Öfkeliyken o mesajda sevinebilirsin. Böyle bir durum söz konusu. Ve işinle alakalı bir zafer var sevgili Yengeç burcum. Zafer hem de çok yakında olarak gözüküyor. Uğraşlarının, karşılığını alacaksın. Bir terfi olabilir, bir ödül olabilir, bir burs olabilir. Ama maddi anlamda güzel bir başarı seni bekliyor olarak gözüküyor. Çok çalışan bir insansın, işkolik bir insansın belki de. Bundan da keyif alıyor olabilirsin. Evet, keyif aldığın işleri yapmaya devam edeceksin. Çok çalışmanın sayesinde de daha lüks, daha rahat bir hayata geçişin olacak olarak gözüküyor. Sadece şu ara birazcık birazcık sabırlı ol arkadaşım. Ayrıca kendine küçük bir hediye alıp kendini de ödüllendirebilirsin Yengeç Burcu'm. Bu ara kendini mutlu edip kendin için harekete geçeceğin bir zaman dilimi olacak olarak gözüküyor. Peki klasik tarotla devam ediyorum sevgili yengeçler, bakalım. Mahkeme, kılıç dörtlüsü, asa dokuzlusu, kupa dokuzlusu, para yedilisi ve asa yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Yengeç Burcu'm. Öncelikle arkanda gerçekten dost görünen bir sürü düşmanım var arkadaşım. Bak hakikaten böyle yani karabasan gibiler. Rahat da vermiyorlar, dirlik de vermiyorlar. Etrafın gerçekten çok sinsi insanlarla dolu. Arkanı dönemiyorsun. Döndüğün anda tekmeyi yiyeceksin. Böyle bir insanlar. Yeteri kadar da darbe yemişsin zaten onlardan. Şimdi burada diyor ki aydınlanma, idrak etme. Zaman dilimi bu. Senin için bu. İdrak ediyorsun bazı konuları. Kafanda muhakeme ediyorsun. Birilerini gözden çıkartıyorsun. Birilerini hayatından çıkartıyorsun. Hani bir kişi değil birkaç kişi, hatta özellikle 3 kişi. Burada diyor ki alıp şöyle bir kenara koyacaksın. Çünkü senin hayrına hareket etmiyorlar. Kafan çok karışık ama ruhen rahat bir karaktersin diyor. Dünyanın derdinde çeksen belli etmeyen bir karaktersin. Ve burada o rahatlığınla bir zafer elde edeceksin Yengeç Burcu'm. O rahatlığın, ben rahatlığındayım. O rahatlıkla bir zafer elde edeceksin olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kupa şövalyesi. Hop. Kupa beşlisi. Asa ikilisi. Aşıklar. Kılıç ası ve adalet. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç Burcu'm. Burada arkadaşlar bakın diyor ki yürek acısı var, kalp acısı var, acı çekiyorsun. Bir konuda gerçekten çok üzgünsün. Bu da ilişkine dair bir konu muhtemel olarak. Ve burada bir şeylerden böyle haksızlığa uğradığını düşünüyorsun. İlahi adalet diyorsun. Ama burada diyor ki ilahi adalet tecelli edecek de ettikten sonra o kişi sana geri gelecek. Bak, kırık dökük, yıkık, virane gelen bir eril var arkadaşlar. Eril taraf sen de gidiyor olabilirsin ama eril tarafta bir pişmanlık var arkadaşlar. Eril tarafın yapacağı bir adım olacak ve sonrasında diyor ki elle tutulur, gözle görülür de gelişmeler yaşanacak. Ve bu gelişmeler işte bu aşkı tekrar alevlendirecek, tekrar başlatacak olarak gözüküyor.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Denge, para şövalyesi, kupa yedilisi, güç, imparator ve para prensi. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili yengeçler, arkadaşlar, maddi anlamda bir kazancınız var. Bakın burası tamamen bunu gösteriyor. İki iş arasında kalmış olabilirsin. İki karar arasında da kalmış olabilirsin. Gitmek, kalmak gibi ama işle alakalı. Şimdi burada bakın para şövalyesi ve para prensi diyor ki güzel bir destek alacaksın. Aldığın destekle de güzel bir yükseliş elde edeceksin. Hani yanlış tarafımı seçiyorum, yanlış tarafa mı bakıyorum, acaba yanlış kartın üzerine mi oynuyorum tarzında bir düşüncen olabilir. Hayır diyor, yanlış tarafta değilsin, kesinlikle değilsin. Güzel bir gelişme, güzel bir hamle gerçekleşecek olarak gözüküyor. Alacağın destekle birlikte arkadaşım konfor alanında genişleyecek. Rütben de genişliğe yükselebilir. Bir rahatlık var, bir konfor alanının genişlemesi ve iş anlamında bir kaygın varsa bu kaygının da geçeceğini gösteriyor. Çünkü artık kazanç döneminin içerisine girmişsin Yengeç Burcu'm. Hani o sıkıntılı süreçler bitmiş, kazanç dönemi başlamış olarak gözüküyor. Evet sevgili Yengeç Burcu'm, peki bu hafta aklındaki kişinin sana karşı duyguları neymiş ona bakalım. Evet sevgili yengeçler, haydi bakalım. Sana karşı ne hissediyormuş aklındaki kişi bu hafta? Arkadaşlar aklınızdaki kişinin duyguları bu hafta diyor ki kafam çok karışık, korkularım var, endişelerim var, ama çok yoğun endişeleri var. Çok dalgın, çok düşünceli, neyin nasıl olacağını, nasıl olduracağını, nasıl düzelteceğini, nasıl toparlayacağını hiçbir şeyi bilemeyen, idrak edemeyen bir aklınızdaki kişi var. Korkuları çok fazla. Size dair de beklentileri var. Ve burada diyor ki aslında çoktan çoktan ben eyleme geçerdim, iletişime geçerdim. Ancak üçüncü, dördüncü kişilerle alakalı da bazı sıkıntılar var. Çevrenin etkisi de üzerinde. Ya da aranızda yaşanan konular üçüncü, dördüncü kişilerle alakalıysa bu konulardan dolayı da bir beklenti ve çaresizlik içerisinde olabilir. Ve burada diyor ki beklentim sana dair ama korkularımdan, endişelerimden dolayı da yoruldum, kafam karma karışık diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, peki sevgili yengeçler, işaret kartımın mesajı nedir? Bakalım.
İtibar ve yükseliş dedi Yengeç Burcu'm. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta ne ile meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Evet sevgili yengeçler, kolektifine yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Kolektife bir açılım bu. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru_Fal'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.